Kudüs şehri tarihte ve günümüzde birçok isimle anılır. Müslümanların dilinde Kudüs, günümüz dünyasında Jerusalem, Arapların lisanında El Beytül Mukaddes, eski ismiyle İlya ve İbranice'de ise Yeruşalayim veya Oruşelem denilen şehir bugün dünyanın en kritik sosyopolitik bölgelerinden biridir. Şimdi 450 yıl kadar Osmanlı Devleti'nin hakimiyeti altında bütün din mensuplarının huzur içinde yaşadıkları Kudüs şehrini tanıyalım.
Akdeniz'e 62 kilometre ve Lut Denizi'ne 38 kilometre mesafede bulunan Kudüs, dağlık ve yüksek bir mahalde yerleşmiştir. Eski kent olarak anılan asıl Kudüs, kenarları yaklaşık 1 kilometre uzunluğundaki kare biçiminde surlarla çevrilidir. İkisi kapalı olmak üzere 7 kapısı ve 3 büyük caddesi vardır. Kuzeydoğu'daki bölüm Müslüman, kuzeybatıdaki bölüm Hristiyan, güneydoğudaki bölüm Yahudi ve güneybatıdaki bölüm Ermeni mahallesi durumundadır. İslam mahallesinde Mescid-i Aksa ve Kubbetü's Sahra'yı içine alan Harem-i Şerif bulunmaktadır. Kuzeybatıdaki Hristiyan mahallesinde Hristiyan cemaatlere mahsus çok sayıda mabetler ve manastırlar bulunmaktadır. Kent, çeşitli üsluplardaki cami, sinagog, kilise ve sivil yapılarıyla mimari açıdan tam bir mozaik görünümündedir. Kudüs denilince akla ilk gelen bu görüntülerdir. Mescid-i Aksa ve etrafındaki kutsal mekan Harem-i Şerif'in üzerinde bulunduğu tepe. Tapınak Tepesi, İngilizce adıyla Temple Mount. Tepe adını Hazreti Süleyman'ın buraya kurmuş olduğu mabetten almaktadır. Tarihi kaynaklara göre Hazreti Süleyman Tapınağı'nın inşa edildiği yer bu tepe üzerindedir. Sonraki dönemlerde tapınak Babiller tarafından yıkılmış ve M.Ö. 20 yılında aynı bölgede Yahudi Kral Herod tarafından yeni bir tapınağın inşaına başlanmıştır. Kral Herod'un ölümünden çok sonra inşa tamamlanan bu yeni tapınağı da çok geçmeden milattan sonra 70 yılında Romalılar yıkmışlar, şehirdeki Yahudilerin büyük bölümünü katletmiş, kalanları da sürmüşlerdir.
Geriye tapınaktan yalnızca tek bir duvar kalmıştır. O da bu yıkımın anısına Yahudiler tarafından ağlama duvarına dönüştürülmüştür. Şu an Yahudilerin ağlama duvarı, Müslümanlarınsa Burak duvarı, Haytül Burak olarak adlandırdıkları işte bu duvar Herod'un inşa ettiği mabedin bir kalıntısıdır. Mescid-i Aksa'nın batı tarafında yer alan bu duvara Batı Duvarı adı da verilir. Duvarın bugün dışarıdan görünen kısmı 12 metre olmakla birlikte yerin altına doğru 19 metre daha devam etmektedir. Zamanla duvarın önü dolmuş ve bu seviyeye gelmiştir. Tepe üzerindeki Harem-i Şerif, Mescid-i Aksa Camii, Kubbetü's Sahra, Ruhlar Kuyusu, Türbe, Sebil gibi yapıları içine alan yaklaşık 150 dönüm genişliğindeki bir arazi üzerine yayılmış, etrafı surlarla çevrili kutsal bir mekandır. Bilinmelidir ki bu kutsal topraklar yalnızca orada yaşayan Müslümanların sorumluluğunda değildir. Kudüs'e ve Mescid-i Aksa'ya sahip çıkmak, dünyadaki tüm Müslümanların üzerine düşen kutsal bir vazifedir.